Merhaba arkadaşlar. Ben ve Çağdaş Ninja Saga Part 2'de buluştuk sizle yine. Level 4 olduk. Points geldi.
Birine wind'e verdik.
Bunları
Dodge oranı gördüğünüz gibi 0.4 arttı.
Dodge oranı size adamın vuramaması ve sizin canınızın azalmaması demek.
Ve evet, şu an Earth'e vereceğiz. 250 canımız var. Earth'e verdikten sonra 280 oldu gördüğünüz gibi.
Evet.
Şimdi bir tane item geldi. Bunu giymeyi gösterelim.
Burada bir tane şey var. Equip'e tıkladık. Bu daha çok atak yapmanızı sağlıyor. Bunu basabiliyorsunuz. İşte yararları falan var. Bu akademide skill falan öğreniyorsunuz. Bu skill'ler size adamda daha çok vurmayı öğretiyor. Bakın şurada para var. Üstte sarı yerde. Onunla bu skill'leri hemen alım var. Saat bir kaç level geçtikten sonra saatle alım başlayacak. Şu anda öğrendiniz bu skill'i. Bizim skill'imiz rüzgar olduğu için rüzgardan alıyoruz skill'lerimizi. Skill'leri yerleştirme şimdi size gösterelim. Bakın burada basıp tutuyorsunuz. Şimdi bu skill adamı size vuramamasını sağlıyor. Adamı delirtiyor gibi bir şey yani. Bir tür bayıltıyor yani. Burada da görevleri öğreniyorsunuz. Daha önceki partta söylediğimiz gibi special eventlar günü gününe geliyor. Grade C misyon var. Burada görevleri yapıp para falan kazanıyorsunuz. Level atlıyorsunuz. Şu XP olan yer sizin levele ne kadar yaklaştığınızı gösteriyor. Alttaki çakra, üstündeki çakra pardon. Şu bir dakika açısını göstereyim. Şu çakra sizin ne kadar skill yapabileceğinizi, ne kadar gücünüz olduğunu gösteriyor. Part 2 bitiyor. Görüşmek üzere.